Oldu işte ya. Oldu.
Haşmet dedem.
Ömrüne bereket Halit. Hoş geldin sağ ol. Hayrola, para almaya mı geldin yoksa? Bak dedim para mara yok, daha maaşı almadım. Ayın 21'ine dedim ya abine.
Yok dedem ya, ne parası. Sefer abi aradı.
He.
Size ulaşamamış da 2 haftaya geleceğim dedi. Haber et bizimkilere dedi de.
He, gelsin bakalım. O da gelsin. Dertleri üst üste gelsin. Boşuna dememişler fukaraya atılan taş yokuş yukarıda gider diye. Kaderimiz mi böyle yazıldı, büyük bir günah mı işledik bilemedim. Ha bu kahpe dünya, ben bundan bir şey anlamadım.
Bu ne ya? Salçalı makarna yaptım dolapta, ısıtır yersin. Beni bekleme, geç geleceğim Hayat.
Bak bak bak. Yüz ifadesine bak nasıl da dumur oldu. Oh. O olsun Murat Efendi. Kıskandırmak neymiş? Merakta bırakmak neymiş göreceksin sen. Ay bir de gül almış. Suçunu örtecek aklı sıra. Yer miyim ben bu numaraları ha? Yer miyim?
Dağıtsaydın ortalığı Hayat. Şuraya bak. Her şey her yerde. Niye böyle ya? Gece elbisesi mi bunlar? Hepsi.
Bu ne? Hayır bunu giysen ne olur, giymesen ne olur? Böyle bir şey giyip çıkmamıştır değil mi? Yok canım. <laughs> Niye giysin ki?
Nereye gitti şimdi bu ya? Ne zamandır ortada yok. Beni de aramıyor. Neredeyim diye hiç sormadı. Zatürre olacağım burada. Oh. Geldi. Ah canım. Suya koyacak herhalde. Anladı tabii çok bekleyeceğini. Aa! Ne yapıyor bu ya? Güzelim çiçekleri çöpe mi attı bu? Kimle konuşuyor ki bu?
Tamam tamam dur sakin ol. Ne? Hırsız mı? Tamam hemen geliyorum tamam.
Nereye gidiyor ki bu? Nereye gidiyor bu ya? Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl yetişeceğim ben şimdi ya? Ha? Seni Allah gönderdi.
Ne oluyor?
Yürü, yürü. Takip et.
Ya Hayat ne oluyor?
Anlatacağım anlatacağım. Sen sür hadi.
Bir şey falan mı içtin sen?
Ya ne içeceğim? Hiçbir şey içmedim, saçmalama. Hadi Doruk hızlan, yakala şunu.
Ya tamam yakalayayım da nereye gidiyoruz?
Tam zamanda geldin ya.
Şunları da babaannem göndermişti. Abime verecek.
Tamam, onu yakalayınca verirsin abi.
Bir dakika ya, biz abimi mi takip ediyoruz?
Bravo Doruk, nasıl da anladın? Acaba kimin olabilir bu öndeki araba? Yani gece gece hafiyecilik oynayacak değiliz değil mi? Hadi hızlan hadi.
Şu an bayağı fiyecilik oynuyoruz yani, bunun başka bir açıklaması yok.
Öyle değil o. Günlerdir içimi kemiren bir kurt var. Bulup o kurdun başını ezmeye gidiyoruz.
Baba, seninle alışverişe çıkalım. Birkaç parça üst baş alalım ha. Böyle bugün yıka, yarın giy. Çok zor oluyor babam be.
Benim yarını düşünmeye bile takatım yoktur Emine. Bakalım yarına sağa çıkacak mıyız?
O nasıl söz öyle baba? Ağzından yer alsın. Tövbe de kurban olayım, tövbe de. Daha yeni geldik hastaneden babam. Allah muhafaza.
Ölüm Allah'ın emri kızım. Ne zaman geleceğini da bir tek o bilir. Belki yarın, belki de...
Ben seni sevdim, dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim, dünyalara bildirdim. El durdun kaşlarını babani, babani mi el durdun. El durdun kaşlarını, el durdun kaşlarını, babani, babani mi el durdun.